Evet, geldik Boğa ve Yükselen Boğa burçlarına. Sevgili Boğa ve Yükselen Boğa burçları, 2023 yılı size neler vaat ediyor bir göz atalım. Elbette davranışlarınız için her zaman iyi bir nedeniniz olduğunu düşünme eğilimindesiniz. Ancak bu yıl sizi konfor alanınızdan çıkaran ve o kötü şöhretli iradeyi test eden bazı gezegensel hareketler mevcut. Sabit bir burç olarak değişime karşı direnç gösteriyorsunuz. Ancak uyum sağlamak 2023'teki hedeflerinizden biri olmalı. Aşk ve para sorunları artık odak noktası ve hedeflerinize ulaşmak ve yolunuza çıkan engellere rağmen başarılı olmak için isteyerek kendinize birçok beklenti yüklüyorsunuz. Çıtayı ne kadar yükseğe çıkarırsanız o kadar yükseğe zıplamaya istekli olacaksınız. Bunu unutmayın. Her yıl olduğu gibi Nisan ayı sonlarında Güneş sistemli istikrar ve daha cesur bir kararlılıkla burcunuza giriyor. Elbette bir boğa olarak bunun diğer yüzünün sahiplenme duygusuyla birlikte inatçılık olabileceğini çok iyi biliyorsunuz. Bazı olumsuz niteliklerinizi kontrol altında tutmanın bir yolunu bulabilirseniz eğer durdurulamaz olmanız söz konusu olacaktır. Doğum gününüzde başlayan projeler ve planlar kesinlikle büyük başarılara dönüşecektir. Biraz para biriktirmeyi başardıysanız muhteşemliğinizi kutlamak için de kendinize lüks bir doğum günü hediyesi alma zamanı gelecek. Aşk konusunda bir göz atacak olursak sık sık tutkularınıza kapılan şehvetli bir burca sahipsiniz. Bu nedenle aşk ve romantizm bu yıl hayatınızdaki önemli faktörler olacaktır. Aşk tanrıçası Venüs tarafından yönetilen biri olarak aşık olmayı çok ciddiye alıyorsunuz ve aşıkları hiç hissetmediklerinden daha iyi hissettirmekten gurur duyuyorsunuz. 2023'te aşkın sizin için sakladığı pek çok şey elinizde olmasa da kontrollü biraz bırakmayı kabul edebilirseniz hoş sürprizlerle ortaya çıkacaklar. Yöneticiniz Venüs aşk hayatınızda oldukça heyecan verici olabilecek pek çok beklenmedik olay ve sıra dışı insanla karşılaşmalarla dolu bir yıla başlamak için Kova burcunda bulunuyor olacak. Hala inkar edilemez muhafazakar ve geleneksel bir tarafınız var ancak bu geçiş size zihninizi açmanız ve bilinmeyen ne keşfetmeniz için bir kapı aralıyor olacak. İş konusuna bakacak olursak paranın da yöneticisi olan Venüs yöneticiniz olduğundan dünyada mali açıdan başarılı birçok boğa olması tesadüf değil. Kariyer başarınızın yüksek noktaları genellikle ne kadar para kazandığınızla doğrudan bağlantılı. İş tatmini kazanma kapasitesinin arkasında yer alıyor. 2023'teki kariyer fırsatları hak ettiğini düşündüğün şeyi kazanmana yardımcı olamayabilir. Çünkü yerine getirilecek fırsatlar tamamen finansal olarak motive edilmemiş olabilir. İş hayatınız Satürn'ün hareketleri ve enerjisinden oldukça etkileniyor. Bu nedenle de Satürn Kova burcundan uzaklaşıp Balık burcuna geçtiğinde bu büyük bir enerji değişimi olacaktır. Eksantrik Kova'dayken kariyerinizi ilerletmek için yeni bir yenilikçi yollar bulmaya özendirilebilirsiniz. Balık burcu ise sizi hani kariyerinizle ilgili tamamen yeni bir aleme götüren duygular, sezgiler ve hayallerle ilgilidir. Gitmesini istediğiniz yön hakkındaki vizyonunuz şimdi önemli olacak. Satürn'ün Haziran ortası ile Kasım başı arası Balık burcundaki gerileme döneminde de bu önemli olmaya devam edecek. Yaratıcı bir alandaysanız veya astroloji, maneviyat, uyuşturucu veya alkol danışmanlığı gibi bir alanda çalışıyorsanız bu kariyerler size büyük bir maaş çeki kazandırmayacak. Ancak hayatınızda tatmin edici bir şey yapma özleminizi giderecektir. Evet, yorumlarımı beğeniyorsanız bir beğeniyle beni desteklemeyi ister misiniz? Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız yorumlarımı yayınladığımda anında haberdar olabilirsiniz. 2023 yılının size güzellikler getirmesini diliyor ve sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.